Şimdi yedişer ritmik sayma yapıyoruz. Öncelikle avucumuzu yumuyoruz ve her bir ritmik saymada bir parmağımızı kaldırıyoruz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. Tekrar yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. Şimdi yüzlük tablo üzerinde yedişer yedişer sayıyoruz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.